Arkadaşlar herkese merhaba. Ben Ali Hoca. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. A Y T tarih soru çözümlerimizi es geçmeden devam ediyoruz ve konumuz inkılap tarihi. İnkılap tarihinin ne kadar önemli olduğunu söylememe gerek var mı? Hayır, yok. Çok önemli değil mi? Çok çok önemli. O yüzden hazırsanız hemen başlıyoruz. Abone olup bildirimleri açmayı unutmuyoruz. Emeğe karşılık beğenirseniz sevinirim. Hadi bakalım. Metinde verilen bilgiler Mustafa Kemal'in aşağıdaki şehirlerden hangisinde görev yaptığı dönemle ilgilidir. Mustafa Kemal ile ilgili her sene bir soru geliyor. Ne diyor? Hürriyet Cemiyeti adında bir dernek kurduk. Bunu genişletmek için aldığımız önlemler arasında benim çeşitli asker sınıflarında staj yapmak bahanesiyle Beyrut, Yafa ve Kudüs'e gitmem vardı. Böylece hareket ettim. İsimlerini saydığım yerlerde teşkilat yapıldı. Mustafa Kemal. Mustafa Kemal'in Vatan ve Hürriyet Cemiyeti'ni kurduğu yer neresiydi değerli arkadaşlarım? İlk görev yeri neresiydi? Şam. Manastır lise yıllarının geçtiği yer. Selanik doğup büyüdüğü yer. Sofya'ya Ataşa militer olarak gitmişti değerli arkadaşlarım. Ataşa militer, buna dikkat edelim. Bulgar Meclisi'ni ziyaret ediyor. Diyarbakır Cumhurbaşkanı olduktan sonra Diyarbakır'a bir ziyareti olacaktı değerli arkadaşlarım. Ve eşitlikten bahsedecekti. Cevabımız Şam olacaktır. İkinci sorumuz. Birinci Dünya Savaşı'nda Osmanlı Devleti'ne ait yukarıdaki cephelerden hangilerinin açılmasında Turancılık politikası etkili olmuştur? Kanal, Kafkas, Irak. Şimdi cephelerin ne amaçla açıldığını, niye korunması gerektiğini bilmeniz lazım. Kanal, taarruz cephesi doğru. Ama buradaki amaç İngilizlerin sömürge yollarını kesmekti. Süveyş kanalını kapatıp Mısır'ı geriye almaktı. Sonuç başarısız. Komutanı bil. Bazen komutanlar gelebiliyor Halil Paşa gibi. Cemal Paşa. Bu değil. Kafkas. Doğru cevabımız. Irak'ta kim var? Irak'ta Halil Paşa var. Burada hangi zafer yaşandı? Kutül Amare zaferi yaşandı. Bu savunma cephesi zaten. Biz burada neyi arayacaktık değerli arkadaşlarım? Saldırı cephesini arayacaktık. İki tane saldırı cephesi tek var zaten. Şifremiz neydi? iki K'ydı değil mi? Kanal ve Kafkas. Kafkasya'da biliyorsunuz ki Enver Paşa en büyük ideolojisi neydi? Turan fikriydi değil mi? Orta Asya Türklerini tek, tek çatı altında birleştirme idealiydi. Bunun için hangi harekatı düzenleyecekti? Sarıkamış. Sonuç? Başarısız değerli arkadaşlar. Sonrasında ilerleyen zamanlarda Ruslar Brest-Litovsk Antlaşması'yla savaştan çekilecek ve Osmanlı Kars, Ardahan ve Batum'u geri alacaktı. Ama Enver Paşa'nın ideolojisi başarısızlıkla sonuçlanmıştır. Üçüncü sorumuz canlarım. Mondros Ateşkes Antlaşması'nın hükümlerinden hangilerinin Osmanlı Devleti'nin egemenlik hakları ile çeliştiği savunulabilir? Öncelikle kim imzaladı?
Rauf Orbay değil mi? Rauf Bey imzaladı. Biz ne demiştik? Osmanlı bu antlaşmayla fiilen sona erdi. Tamam mı? Şimdi ilk önce doğudaki altı vilayette bir karışıklık çıkarsa anlaşma devletleri bu illerin herhangi bir bölümünü işgal edebilecektir. İşgal varsa egemenlik haklarına saygısızlık var mı? Var. Bu bir. Vilayet-i Sitte'yi hatırlıyorsunuzdur. Ki zaten bir önceki paylaşımda kodlamaları yapın demiştim. Mükemmel kodlamalar ortaya çıkmıştı gerçekten. Böyle bir şey dünya tarihinde yok. İkinci öncül, itilaf devletleri kömür, akaryakıt ve benzeri maddeleri Anadolu'dan temin edecekler. Bu maddelerin hiçbiri ihraç edilmeyecek. Ne yapıyorlar? Her şeyi kendi egemenlikleri altına alıyorlar. Ve Osmanlı'nın egemenliğini hiçe sayıyorlar. Anlaşma devletleri kendi güvenliklerini tehdit edecek bir durum ortaya çıkarsa herhangi bir stratejik noktayı işgal edebileceklerdir. İşte bu yedinci madde. Bu yirmi dördüncü maddedir. Biz ne demiştik Mondros'a? Biz ne demiştik? Osmanlı fiilen sona erdi demiştik. Her şey itiraflara bırakılıyor. Rauf Orbay İstanbul'a dönüşte bunu coşkuyla karşılamalarını bekliyordu halkın. Çünkü artık işgalden kurtulduğumuzu söylüyordu. Öyle bir şey yok. Sonra Anadolu yer yer işgal edilince Rauf Orbay'ın yanıldığı ortaya çıktı. Dördüncü sorumuz. Yukarıda verilen cemiyetlerden hangileri Türk Kurtuluş Savaşı'na destek vermemiştir? Teali İslam. Bunlar halife taraftarlarıdır. Milli mücadeleye destek vermemişlerdir. Kilikya, Çukurova. Allah hayretsin. Kilikyalar sürekli karşımıza çıkıyor. İnşallah sınavda da çıkar. Çukurova ve bölgesinde Fransız ve Ermenilere karşı. Tamam, merkezleri İstanbul. Bu milli cemiyet. Tamam, bu değil. Kardos. Bunlar Rumlara destek veriyor. Bu da zararlı cemiyetler arkadaşlar. O yüzden cevabımız bir ile üç olacaktır. Soru köküne dikkat edelim. İnşallah bunu işaretlemedin. Soru köküne dikkat. Beşinci sorumuz canlarım. Sıralama yine isteğiniz üzerine hazırladım. Yukarıdaki gelişmelerin oluş sırası aşağıdakilerden hangisinde doğru sırayla verildi? Verilmiştir. Amasya, İzmir'in işgali, Erzurum. İzmir işgal edildi on beş Mayıs'ta. Tamam mı? İzmir'den sonra bir gün sonra Mustafa Kemal yola çıkıyor. Nereye gidiyor? Samsun'a. Samsun'a çıktı. Sonra yirmi sekiz Mayıs'ta Havza'ya çekildi. Havza'dan sonra yirmi iki Haziran'da neyi yayınladı? Amasya Genelgesini yayınladı değerli arkadaşlarım. Amasya'dan sonra askerlik görevinden istifa etti ve sivil olarak Sine-i Millet'e döndü. Yani Erzurum Kongresi'ne katıldı. Erzurum'dan sonra Sivas, Sivas'tan sonra Amasya görüşmelerine katıldı. En sonunda da T B M M'nin başkanlığını yaptı Mustafa Kemal. Tamam mı değerli arkadaşlar? Sonra Osmanlı Mebusan Meclisi'nde Misak-ı Milli kararları kabul edildikten sonra İstanbul resmen işgal edilip Mebusan Meclisi dağıtılmıştır ve böylece Ankara'da yeni bir meclis açılmıştır. Cevabımız iki, bir ve üç olacaktır. Tarihleri bilmeseniz bile olaylar arasındaki bütünlüğü bilmeniz lazım canlarım. ÖSYM affetmez ha, söyleyeyim size. Altıncı soru.
İstanbul hükümeti tarafından Mustafa Kemal Paşa'ya verilen dokuzuncu Ordu Müfettişliği'nin görevlerinden hangilerini kapsadığı savunulabilir? Bugün bu akşam sekiz ila dokuz arası bir canlı yayın olacak değerli arkadaşlar. Hepinizi bekliyorum. Gelin biraz konuşalım, biraz da soru cevap yapalım. Takıldığınız yerlerle ilgili bir sohbet gerçekleştirelim. Şimdi Mustafa Kemal niye Samsun'a gönderildi? Öğrencilerim şunu diyor. Hocam milli mücadeleyi başlatmak için. Hayır, öyle bir şey yok. Mustafa Kemal'in görevi milli mücadeleyi başlatmak değil. Çatışmayı önlemek ve terhis işlemlerini hızlandırmaktır. Terhis ne demek? Askerleri ordudan çekme, savunmasız bırakmaydı. Mustafa Kemal Samsun'a milli mücadeleyi başlatmak için gitmedi. Çeteleri dağıtacak, çatışmaları önleyecek, asayiş ve güvenliği sağlayacak, birlikleri terhis edecek. Ne yapıyor? Tam tersi. Tam tersi yapıp Havza'ya çekiliyor değerli arkadaşlar ve milli mücadeleyi başlatıyor. Dikkat edelim. Yedinci soru. Metinde söz edilen tartışma aşağıdaki gelişmelerden hangisiyle kesin olarak sona erdirilmiştir? O ne ala, savaşım yerine mandayı kabul edeceğiz ve rahata kavuşacağız. Bu ne gaflet, ne körlük ve hatta ne budalalık. İstanbul'un önde gelen devlet adamları da bu düşüncede, işlerinde biri çıkıp da ya bağımsızlık ya ölüm diyemiyor. Manda ve himayenin kesin olarak reddedildiği yer neresiydi? Sivas. Havza'da manda ve himaye ile ilgili bir şey yok. Milli mücadelenin ateşi yakılıyor. Ne diyor Mustafa Kemal? Mitingler yapın diyor. Protesto telgrafları çekin diyor. Amasya'da milli mücadelenin amacı, yöntemi ve gerekçesi belirtildi. Erzurum'da manda ve himaye ilk defa reddedildi. Kesin değil. Misak-ı milli kararlarında zaten tam bağımsızlık sağlanmak isteniyor. Kapitülasyonların kaldırılması gerektiği yönünde adım atılıyor. Cevabımız Sivas olacaktır. Sekizinci sorumuz canlar. Ö S Y M T B M M'den soru seçiyor. Bakın hazırladığım tüm sorular Ö S Y M'nin sorduğu yerlerden değerli arkadaşlar. Dikkat. Konular aynı. Birinci T B M M'nin özellikleri arasında aşağıdakilerden hangisi yer almaz? İhtilalci mi? İhtilalci. Yani devrimci. Hatta saltanatı kaldırıyor. Siyasi partiler yok. Ne var? Gruplar var. Felah, Felaha Vatan yok. Bak unutma. Felaha Vatan T B M M döneminde yok. Hangisi, hangileri var hocam? Halk Zümresi var. Müdafaa hukuk var. Tesanüt var. Islahat var. Yeşil Ordu var. Var da var. Güçler. Oho bismillah bunu bırak. Demokratik mi? Demokratik. Çünkü seçim yapılıyor. Çünkü toplumun her kesiminden kişiler katılıyor. Meclis hükümet sistemi. Meclis başkanı hükümetin de başkanıdır. O kişi kim? Mustafa Kemal. Güçler ayrılığı yoktur değerli arkadaşlarım. Savaş sırasında toplandığı için güçler birliği ilkesi vardır. Savaş sırasındaki duruma biz ne diyeceğiz? Olağanüstü durum diyeceğiz. Unutmuyoruz. Olağanüstü durumda sen inkılap düşünemezsin. Olağanüstü durumda sen milli egemenliği düşünemezsin. Senin tek düşüncen milli bağımsızlıktır. Dokuzuncu soru.
Son soruyu yine size bıraktım tabii ki. Birinci Yunan Savaşı'nın Savaşı'ndan sonra Sovyet Rusya ile imzalanan Moskova Antlaşması'nda iki taraftan birinin tanımadığı devletler arası antlaşmayı diğeri de tanımayacaktır maddesi antlaşmalarından hangilerinin onaylanmasını önlemeye yöneliktir. Şimdi T B M M hangi antlaşmayı reddetti? Sevr değil mi? Dış politikada beraber hareket edilecek. Gümrü reddedilmiyor, devam ediliyor. Doğu cephesi kapanmıştı değerli arkadaşlarım. Bu devam. Sevr bırak. Kars Doğu sınırı kesinlik kazandı. Bak şu ikisini karıştırma. Burada cephe kapandı. Burada Doğu cephesi kapandı. Burada Doğu sınırları kesinlik kazandı. İkisi arasında fark var. Sevr Antlaşması'nı T B M M reddediyorsa Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği de reddedecek. Çünkü dış politikada beraber hareket edilecek. Ve unutmuyoruz, Moskova Antlaşması'nda ilk taviz Batum'dur. Ankara'da Hatay. onuncu sorumuz. Atatürk'ün dilimizin yabancı dillerin boyunduruğunda kalmasına izin vermemesi hangi ilkeyle ilgilidir? Cumhuriyetçilik ne demiştik? Siyasetle ilgili her şey. Seçim, oy kullanma, meclisin açılması. Değil mi? Milliyet iradesi var burada. Değil. Milliyetçilik var mı? Var. Dilimizin yabancı dillerin boyunduruğundan. Devletçilik genelde ekonomiyi esas alıyor değil mi değerli arkadaşlarım? Şimdi bunu da eledik. Cevabımız bir şık. Son soruyu size bıraktım. Son soruyu Çağdaş'tan değil, yine İnkılap tarihinden. Amasya Genelgesi'nde aşağıdakilerden hangisinin imzası ya da onayı yoktur? Hamdullah Suphi, Rauf Orbay, Mustafa Kemal, Ali Fuat, Kazım Karabekir. Yorumdayız değerli arkadaşlar. Beğenip yorum yapmayı unutmuyoruz. Bir sonraki paylaşımda görüşmek dileğiyle. Bilgiyle kalın, tarihiyle kalın, kültürle kalın. Hoşça kalın.